Şunu düş biraz daha düş. Şunu biraz daha düş. İyiyiz, araba bakıyoruz Osman Yeşilyurt. Abi Punto'nun siyahları çirkin duruyor. Bir de yetmiş yedilikleri tutmuyormuş. üç yüz yetmiş beş. Düş. beş daha kır. Osman Yeşilyurt burada mısın? Tamam. Osman Yeşilyurt burada mısın? Gitti mi la selam verip? Aha üç yüz yetmişe Fiesta M K altı. Değildim ben Konyalı başkan. Ben Ankaralıyım la. Nevşehirliyim de doğma büyüme Ankaralıyım.